Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle sıvı ve gaz basıncı ile ilgili sorular çözelim istiyorum. Hazırsak ilk sorumuz gelsin. İlk sorumuz bir M E P örnek sorusudur. Sıvı basıncına etki eden faktörleri gözlemlemek isteyen Burak aşağıdaki hipotezleri kuruyor. Birinci hipotez, sıvının basıncı sıvının yoğunluğu ile doğru orantılıdır. İkinci hipotez, sıvının basıncı sıvının derinliği ile doğru orantılıdır. Burak bu hipotezleri test etmek için üç adet beş yüz mililitrelik özdeş beher glas, yeterli miktarda sıvı yağ ve su kullanarak deney düzeneklerini şekildeki gibi oluşturuyor. Burak'ın deneyinde yaptığı işlemlerden hangisi hipotezlerini test etmek için gerekli değildir diye sormuş bize. Hemen şıklarımızı tek tek inceleyelim. A şıkkı. Birinci hipotez için K ve M kaplarının tabanındaki sıvı basınçlarını ölçerek karşılaştırmıştır. Birinci hipotezimiz neydi? Sıvının basıncı sıvının yoğunluğu ile doğru orantılıdır. Hemen K ve M kaplarıma bakıyorum. Bir de benim kuralım vardı. Hemen onu hatırlıyorum. Neydi kuralımız? Derinlik sabit olmak şartıyla yoğunluk artarsa sıvı basıncı artardı. K kabındaki derinlik iki H, M kabındaki derinlik de iki H ve K kabında sıvı yağ varken M kabında su vardır. Yani yoğunluklar birbirinden farklıdır. O zaman ben burada bu hipotezi test edebilirim diyorum. A şıkkım doğrudur. B şıkkıma bakıyorum. İkinci hipotezi için L ve M kaplarının tabanındaki sıvı basınçlarını ölçerek karşılaştırmıştır. İkinci hipotezime hemen bakıyorum. Sıvının basıncı sıvının derinliği ile doğru orantılıdır. Ancak kuralım neydi? Yoğunluk sabit olmak şartıyla derinlik arttıkça basınç artar. L ve M kaplarıma bakıyorum. L'de de su var, M'de de su var. O zaman yoğunluğum sabit. L'nin derinliği H kadar, M'nin derinliği iki H kadar. Bunu da ölçebilirim o zaman. B şıkkım da doğrudur diyorum. C şıkkına bakalım.
Birinci hipotezi için K kabındaki yağın yarısını boşaltarak K ve L kaplarındaki sıvı basınçlarını ölçerek karşılaştırmıştır. Birinci hipotezimiz yoğunlukla doğru orantılıydı. Ancak kuralımız neydi? Derinlik sabit olmak şartıyla. O yüzden K kabının yarısını boşaltmış. Yani derinliği H'ye indirmiş. L kabımda da derinlik H. Yoğunluklarımız farklı. Çünkü biri sıvı yağ, biri su. O zaman bunu da ölçebilir. Yani C şıkkı da gereklidir diyebilirim. Hemen D şıkkına bakıyorum. İkinci hipotezi için M kabındaki suyun yarısını boşaltarak K ve M kaplarındaki sıvı basınçlarını ölçerek karşılaştırmıştır. Hemen bakıyorum. Derinlikle alakalı olan hipotezim. Yoğunluk sabit olmak şartıyla derinlik arttıkça basınç artar. E, M kabının yarısını boşaltırsa derinliği H'ye indirir. Bunların yoğunlukları aynı, derinlikleri de aynı oldu. O zaman hiçbir şeyi karşılaştıramaz. Gerekli olmayan şıkkım D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Ve diğer sorumuza hemen geçiyoruz. L G S'de çıkmış bir sorudur bu. Bir deneyde şekil birdeki gibi su sızdırmaz hareketli pistona bağlı yayın bulunduğu kap. Şekil ikideki gibi içinde su bulunan bir kaba konulduğunda yayın bir miktar sıkıştığı, şekil üçteki gibi kaptaki su miktarı artırıldığında ise yayın daha fazla sıkıştığı gözlemlenmiştir. Suyun sıkışmadığı kabul edilen bu deneyden yararlanarak aşağıdaki hipotezlerden hangisi test edilebilir diye soruyor bana. Şöyle aslında şekle bir baktığımda burada bir yayımız var. Suyun içine koyulmuş, bakın suyun derinliği bu kadar. Üç, ikinci kap, üçüncü kaba baktığımızda derinlik bu kadar olmuş ve yay daha fazla sıkışmış. Hemen şıklarımızı inceleyelim. A şıkkı. Sıvılar üzerine uygulanan kuvveti her yöne eşit büyüklükte iletir. Bu bir Pascal prensibidir. Konuyla hiçbir alakası yoktur. B şıkkına bakalım. Suyun basıncı içinde bulunduğun kabın genişliğine bağlıdır. Tam tersi bağlı değildir. Bunu zaten biliyoruz. C şıkkına bakalım. Suyun yoğunluğu arttıkça basıncı da artar. Suyun yoğunluğunu artırabilmemiz için içine tuz falan karıştırmamız lazım. Ama burada öyle bir durum söz konusu değil. Su hala su. O zaman yoğunluğu artmaz, basıncı da artmaz. Bu şıkkımız da yanlıştır. Hemen D şıkkına bakıyoruz. Suyun derinliği arttıkça basıncı da artar. İkinci şekildeki kaba bakalım. Yayın üzerindeki suyun derinliği bu kadarken üçüncü kapta suyun derinliği artmıştır. Dolayısıyla yay daha çok sıkışmıştır. O zaman cevabımız D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar.
Diğer sorumuza geçelim hemen. Bu bir gaz basıncı ile ilgili sorudur. Aynı zamanda bu deneyi birçok yerde görürsünüz. Hava hem yeryüzüne hem de içerisinde bulunan bütün cisimlere ağırlığı nedeniyle bir kuvvet uygular. Bu durumu araştıran bir öğrenci aşağıdaki deneyi hazırlıyor. Malzemelerimiz haşlanmış yumurta, cam şişe, kağıt parçaları, kibrit. Birinci durumda haşlanmış yumurta şişenin ağzına yerleştiriliyor ve yumurtanın şişenin içine girmediği gözleniyor. İkinci durumda şişenin içerisine bir kağıt yakılarak atılıyor ve hemen ardından şişenin ağzına yumurta yerleştiriliyor. Kağıt yanarken yumurtanın bir kısmının şişenin içine girdiği gözleniyor. Üçüncü durumda yanma işlemi bittikten sonra yumurtanın tamamının şişenin içine girdiği gözleniyor. Yapılan deneyin sonunda aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılır diye sormuş bize. Hemen şıklarımıza bakalım. Birinci durumda şişenin içindeki gaz basıncı ile dışındaki gaz basıncı birbirine eşittir. Hemen bakıyorum, şişenin içinde de gaz var. Dışarıda da açık hava basıncımız var. Ve gördüğünüz gibi yumurta ne içeri giriyor ne dışarı çıkıyor. Orada dengede. O zaman bu şıkkımız doğrudur değil mi? Birinci durumda gaz basıncı içte de dışta da dengededir. Yani eşittir diyebiliriz. Doğru cevabımız Adana. Yine de diğerlerini hemen inceleyelim. İkinci durumda şişenin içindeki gaz basıncı sıfır olduğu için yumurtanın bir kısmı giriyor. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Neden? Hala burada alev var. Alevin olması demek havanın olması demektir. İkinci şıkkımız yanlış. Üçüncü durumda yumurtanın şişenin içine girmesinin nedeni iç basıncın artmasıdır. Bu da yanlış değil mi? Dıştan daha kuvvetle itecek ki içine girsin. D şıkkımıza bakalım. Yumurtanın hareketinin sebebi açık hava basıncının artmasıdır. Bunu da söyleyemeyiz. Neden? Çünkü iç dış basınç denge durumu söz konusu. Doğru cevabımız A şıkkıdır diyoruz o zaman arkadaşlar. Hemen bir diğer sorumuza geçiyoruz. Yine bir örnek soru. Aşağıda sıfır santigrat derecede deniz kenarında yapılan bir deneye ait görsel verilmiştir. Sanırım buraya bakınca Torricelli'nin deneyi olduğunu anlamışızdır. Buna göre yapılan deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş bize. Hemen bakıyoruz. Açık hava basıncı yetmiş altı santimetre yüksekliğinde civanın oluşturduğu basınca eşittir. Zaten bunu size konumuzu anlatırken söylemiştik değil mi?
Yine bir boru alınır ve bu borunun içi tamamen civayla doldurulur. Bu civa ters şekilde koyulur. Normalde bütün sıvının akması beklenirken buradan bir etkinin olduğu anlaşılır. Biz de bunu açık hava basıncı demiştik ve Torricelli ne yapmıştı? sıfır santigrat derecede e, deniz seviyesinde açık hava basıncının yetmiş altı santimetre civa olarak ölçmüştü. O zaman A şıkkını söyleyebiliriz. Hemen B şıkkına bakalım. Kapak açıldıktan sonra cam boruda civa seviyesinin düşmesiyle oluşan boşluk hava ile dolmuştur. Şurası diyor, burası boşluktur arkadaşlar. Hava ile dolmamıştır değil mi? Civa aşağıya inmiştir. Buradan açık hava bastırmıştır. Burası da boşluktur. O zaman B şıkkı söylenemez. Yani doğru cevabımız B şıkkıdır. Yine de diğer cevaplarımıza hemen bakalım. C şıkkına bakıyoruz. Cam borunun civa ile tamamen doldurularak ağzının kapatılması boru içindeki gaz basıncını sıfırlamıştır. Evet, çünkü içinde sıvı var artık burada, değil mi? Bunu da söyleyebiliriz. D şıkkına bakalım. Kapak açıldıktan sonra cam boruda civa seviyesinin düşmesi civa yüksekliğinin oluşturduğu basıncın açık hava basıncından büyük olduğunu göstermiştir. Burası da Allah'ın emri, zaten görünen köy kılavuz istemez. Bunu da söyleyebiliriz. Doğru cevabımız B şıkkıdır. B şıkkını söyleyemeyiz diyebiliriz.